Kadın. Kadınların çoğu aşıklarını değil kapıcılarını dinler. Aşıkları tek bir insandır. Kapıcıları toplumun sesidir. Kapıcıları toplumun sesidir. Tam öyle dememiş aslında ya. Kadın doğulmaz, kadın olunur. Kadın, kadın, kadın. Matematik okumayayım ya ben. Fizik okumayayım, en iyisi evleneyim. En iyisi evleneyim. Daha karlı çıkarım. Yani Bir Genç Kızın Anıları kitabı şu an burada yok. Ama yani var, yani elimizde var. Bir Genç Kızın Anıları kitabında diyor ki mesela diyor anneme diyor bulaşıkta diyor yardım ediyordum. Herkes yardım ediyor ya. Annesine herkes yardım ediyor. Hadi tek sen, her türlü bulaşık işi var. Her türlü var. Evet, makine de olsa var. Var, o makine boşalacak, dolacak. Mutfak, salon, salon, mutfak, mutfak, salon. Kadınların demiş hayatı bu kadar mı? Kadın demiş illa bu demek. Günler, günler benden dört nala uzaklaşıyordu. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Bense her birinde beklemekten yoruldum. Yani okuyacaksın. Çünkü okumadan sadece böyle bunlarla olmaz. Sadece bunlarla olmaz. Okuyacaksın. Simon de Beauvoir. Yani Simon de Beauvoir. Kadın kim ya? Ben kimim? Ben kimim? Kadın varlık. Kadın varlığı. Kadının varoluşu. Varlık. Kadın denilen varlık. Dolabın böyle en ücra köşesini hesaplıyor, hesaplıyor. Böyle katlayıp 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 o yorganı oraya sıkıştırıyor yani. Böyle kitap dizmeye benzemiyor yani. Fizik bilmiyor bu kadın, tamam mı? Matematik bilmiyor mu ya? <laughs> Bırak, kadın her şeyi yapar. Kadın olunur, kadın ol diyorsun oluyor kadın. Öyle bir şey. Oluyor. Ol diyorsun oluyor, ol diyorsun oluyor. Üf, tam anlatamıyorum ya. Tam anlatamıyorum. Valla. Güzel ama. Güzel bence, okuyun. Bir Genç Kızın Anıları.